Drives Nation Derneği'nin başkanı İrem Hanım bizlerle beraber.
Evet, doğrudur.
Çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Ne demek, sizin ayağınıza sağlık asıl geldiğiniz için bugün burada oldunuz.
Güzel ve keyifli de bir organizasyon oldu.
Teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık. Bundan sonra neler olacak? Biraz bahsederseniz. Ne tür faaliyetleriniz var?
Tabii. Bahsedeyim, özet geçeyim kısaca. Biz normalde haftalık olarak etkinlikler yapıyoruz. Kendi üye ve aday üyelerimize etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Böyle büyük çaplı etkinlikleri yılda bir kez düzenliyorduk. Bu ikincisi oldu zaten. Geçen yıl Mayıs ayında düzenlemiştik öncekini. Ee, yılda ikiye çıkartmak istiyoruz bu etkinlik sayımızı, herkese açık etkinlik sayımızı. Birazcık daha arabaları göstermek, paylaşmak, o kültürü yaşatmak istiyoruz aslında. Ama asıl yaptığımız şey bizim e, kendi grubumuza birlikte sürüşler yapıyoruz.
Çok güzel.
Uzun yol sürüşleri yapıyoruz, dağ yolu sürüşleri yapıyoruz. Birlikte gidip kahve içip hatta şehir dışı etkinlikleri yapıp bazen yatılı etkinlikler gerçekleştiriyoruz.
Bunları da paylaşıyorsunuz öyle değil mi? Bunları takip edebiliriz biz.
Tabii ki, tabii ki. Evet, yani Drivers Nation Instagram hesabımızdan hepsini takip edebilirsiniz. Üyelik başvurularımızı da aynı şekilde oradan alıyoruz. Ee, buradan üyelik başvurumuzu gönderdiğiniz zaman ayda bir kere üyelik başvurularımızı değerlendiriyor yönetim kurulumuz. Bunun dışında uygun görülürseniz ön eleme ve adaylık sürecimiz var. Ee, bu iki süreci atlattıktan sonra dernek üyesi haline geliyorsunuz ve dernek üyesi sıfatını alıyorsunuz.
Çok güzel.
Onun dışında bir dernek lokalimiz var, şu anda çalışması süren devam ediyor. Ee, orada üyelerimizle birlikte paylaşımlar, faaliyetler gerçekleştirdiğimiz bir alanımız var. Yine bir oto yıkama alanımız var. Lift alanımız gelecek şimdi, güncellemesini yapıyoruz. Ee, oturup birlikte oyunlar oynayıp vakit geçirebildiğimiz, aynı zamanda toplantılarımızı gerçekleştirdiğimiz de bir alanımız var. Ee, güzel, geniş bir alan yaptık kendimize. Böyle üyelerimize vakit geçirebilmek adına.
Ne güzel. Biz de çok keyif aldık bugünden. İnşallah e, bundan sonraki organizasyonları da muhakkak takip ediyor olacağız.
Lütfen bekleriz hepinizi. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.